Hepinize merhaba, videolarımı izlediğiniz te- için teşekkür ederim. Call of Duty Modern Warfare üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam burada kalmıştık. Bu şarkının bitiminde yeni bölüme geçeceğiz. Yeni göreve. Yine Delta Force'danız. Kimdeyiz? Yine Frost'taz.
Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir, Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Bu görev hakkında spoiler verecektim ama vermeyeceğim.
Yerimizdeyiz.
Başladık.
S T V dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
New York limanındayız.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us.
Neredeyse bitti. Birinci giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun. Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Radarımız. Gerçekte şunlardan biriyle gitsem var ya. Ay, keyfime.
Damn. Think anyone got out?
Sence kurtulan var mıdır?
Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok. iki dokuz beş derecesine yönelin. Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Metal sıfır bir, izleyicide sizi gördük.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz.
SEAL takımı tam önümüzde olmalı.
Onları gördüm.
Radarda gözüktü ileride. Yeşil noktalar.
Altı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Anlaşıldı, yolu göster.
Çok hızlandı lan. Oğlum radara gireceğiz.
Sonranıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Gözleriniz sonarda olsun.
Mayın.
Sabit durun. Sağ, sağ.
Bir mayın daha. Temiz. Gücü kapatın, başlıyoruz.
Dayı mayının dibinde durdum. Ne yapıyorsun?
Hedef yaklaşıyor. Oscar iki, sekiz yönünde.
Radar patlayıcı maddeleri gösteriyor. Oo, oo, oo.
Kıpırdamayın.
Geçene kadar bekleyin.
Yerimiz gözüktü.
Tamamdır, ilerleyin.
Biz onun bir füzesi kadar bile ancayız.
Yerinizi alın.
Bir pervanesi kadar bile değil yani. Pervanesinin tek bir kanadı bile değiliz.
Yerleştiriyorum.
Çok büyük.
Frost, mayını denizaltına yerleştir.
Okey. O iş bende. Ha, yukarı ileriye de bir tane kırmızı noktayla bir tane yerleştirmişler.
Frost, ilerle.
İlerleme lan, dur daha yerleştirmedim. Ay.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş. Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Lan kafamızın üstünde de bir tane vardı.
Bombalar hazır, patlatın. Overlord, burası Metal sıfır bir. Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin. Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Burası çok güzel. Burası çok güzel işte.
Yerinizde kalın. Kapak açılıyor. Temas, kapaktan çıkıyorlar. El bombası.
Sis. Ya flash.
Temiz, inelim.
Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Hop kaya kaya.
Pekala Frost. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan herkes düşman. Aşağıda görüşürüz.
Okey. Görüşürüz. Bizde ne var? Tabanca var.
Frost, merdivenlerden in.
Okey. Sen merdivenlerden in dedin. Ama nereden çıktın?
Merdivenler temiz. Solu tut.
Kapağı açıp buradan oraya iki saniyede inemezsin. Diyeceğim de ben buradan buraya indiğime göre. Sen kime bitch diyorsun lan? Woohoo! Bize ölmek yok.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost, köşeyi al.
Lan oğlum ben orada bıçağı çaktım ama ölmek yok demiştik ya.
Merdivenler temiz.
Askerde de illa yaşayacak değiliz ya.
Solu tut.
Sen orada eğilirken ikinci sefer düşün. Okey.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost, köşeyi al.
Şurada şunu iki dakika alayım.
Köprüye ulaşmalıyız.
Eğilelim de gidelim. Lan el bombanı senin.
Kapıda mevzilen.
Şurada şunu alalım iki dakika. Şimdi burada biraz yakın olalım.
Okay, put a kicker charge on the door.
Okey. Gördüğünüz gibi koskocaman kapı. bir, iki, üç. Bu oyunun buralarını çok seviyorum.
Köprü temiz. Pekala, fırlatma anahtarını aldım. Overlord, burası Metal sıfır bir. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir, anlaşıldı Neptün.
I have the missile key. Accessing the launch codes now.
Grid koordinatlarını veriyorum. Tango Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Tango Whiskey.
Coordinates confirmed.
Oo.
Firing on Russian fleet in thirty seconds.
Frost, kumandaya geç.
Gönderdim. Hop.
Three, two, one, turn.
One, go.
Overlord, füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Anlaşıldı. Seal takımı sızmak için mevzide.
Az önce anahtarı tuttuğu gibi bombayı da öyle havada tutup gönderiyor.
Hadi lan hadi.
Ne hadi lan hadi. <coughs> Burada iki dakika bilgilendirici şey söylüyoruz da.
Bridge, Truck, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Frost, gazla.
Buna amin derim. Amin desen.
Füzeler fırlatılıyor.
Bir sürüyoruz. Mesela durdum. İlerledim. Çok zevkli. Tabi yavaş gittiğim için şey yaptım.
Frost, gazla.
Devam devam devam.
Füzeler fırlatılıyor.
Ne tarafa gidersek adamımız oraya yatıyor.
Zodiac'ı takip et.
Oğlum ne yapayım, kendi gitmiyor.
Frost, gazla.
Lan illa açıktan göndereceğim ya.
Füzeler fırlatılıyor. Zodiac'ı takip et. İlerle.
Füzeler geliyor.
Devam et Frost.
Evet. Denizaltıdan fırlattığımız füzeler bunlar. Şurada güzel bir olay olacak şimdi.
Dikkat et!
Mayınları vur.
Sen diyene kadar ben hep hazırdım oğlum. Bak şimdi geride kaldım, bir şey demedi.
Bir dakika arkadaşlar. Arkada render var ya. O yüzden kasmaya başladı. iki saniye şöyle bir dursun. Güzel. Yani kasması normal. Her türlü bilgisayar kasar.
Bizim kuş orada, hadi.
Render çünkü oyunu sıkıştırır. Şuradan da şöyle güzel bir uçuş yapacağız. Spoiler'ı da vereceğiz.
İşte orada, hadi hadi.
Oha.
Metal sıfır bir suya indik.
Daha Metal sıfır iki. Suyun dibinde gibi duruyoruz ama kalkıyor.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Anlaşıldı Metal sıfır bir. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı. Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet.
Apartmanlara bak ya.
Bunlar kitaplara yazılacak.
Kolay günde Overlord.
Tamam yazsın.
Sen ben tamam.
Oraya WİNAXEAT'te yazın. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bu görev de bitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.